Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren kalpleri, Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle sizlerin de biliyorsunuz abone olarak, beğeni atarak verecek olduğumuz katkılar. Gündemimizde Fenerbahçe var. Bakalım Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Bu akşam maçı var. Avrupa Kupası mücadelesinde saat 19.40'da Stuttgart'la karşı karşıya gelecek. Peki bu karşılaşma önemli mi? Bir hayli önemli çünkü Fenerbahçe'de kriz var. Krizin aşılabilmesi adına galibiyetlerin de gelmesi lazım ama kısa vade gelir mi gelmez mi? Kısa vade toparlanır mı? Çok yıpranan Tedesco olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani fatura ona kaldı ve bunun da sorumluluğunu aldı almasına ama oldukça da şikayetçi, daha doğrusu dertli. Fakat profesyonellik gereği ağzına vurmayan kelimeler var. Tabii ki Fenerbahçe'nin kısa vade toparlanması, ayağa kalkması bir aylık önemli. Baktığınız zaman ligde Galatasaray yalnız kaldığı gibi ve en yakın rakibi Trabzonspor, fakat onun da gücü nereye kadar yeter bekleyip göreceğiz. En yakın rakip her zaman Fenerbahçe olmuştur. Fakat sanki uzaklaşıyor gibi ve bu endişe Fenerbahçeli taraftarları da yansımış durumda. Çünkü penaltı atacak olan futbolcuları dahi ıslıklamaya, homurdanarak ıslıklamaya başladılar. Yani tribünlerin dinebilmesi adına mutlu olması lazım. Mutlu olabilmesi adına da futbol oynanması ve skor alınması gerekiyor. Ve Fenerbahçe bu işi şu an için vermiyor. Futbolcularda kadro dışı kalma korkusu başladı. Kadro dışı kalan İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'a af gelecek mi? Hemen açıklayayım arkadaşlar. Bir kere kadro dışı bırakıldılar. Ha, Cenk Tosun önemli mi? Bana kalırsa değil. Sizler için de değil. Jhon Duran'ın olmadığı ortamda bile oynamıyor. Yer verilmiyor. Külfet oluşturuyor. Her kalan oynamayan futbolcu maliyet anlamında Fenerbahçe'nin sırtına yük oluyor. Fakat İrfan Can Kahveci'yi aynı noktaya koyabiliriz. Hem yurt içinden hem yurt dışından ilgi de var. Fakat 26 Ekim'e kadar kadro dışı kalacak. Niye 26 Ekim'e kadar? Çünkü süreli kadro dışı bırakıldı. Yani süresi olsaydı başka ve karar defterine işlenmediğinden dolayı 26 Ekim'de affedilebilir. Peki affedilmesi doğru mu olur? Durumuna bakacaklar. Adam oldu mu olmadı mı, kötü huylarından vazgeçti mi, pişman oldu mu gibi vaziyetine bakarak karar verecek. Ama yurt içinden de hiç kimse ona şu an için 3 milyon euro maaşı vermeye sıcak değil. Beşiktaş ve Trabzon talip olmasa talip de hani kiralık artı zorunlu satın alma opsiyonuyla kadrolarına katmak istiyorlar da ilk 6 ay için 1,5 milyon euro verirler mi ki ikinci yıl için daha yüksek rakamlar olacak ve bu konuda İrfan Can aşağı ineceğine, iyi niyeti düşüneceğini düşünmüyorum ama onun da oynaması lazım. Fenerbahçe derse ki süresiz kadro dışı bırakıyoruz, affetmiyoruz. Dünya kupalarına gitmesi adına ki gitmeyi istiyor, oynaması gerekiyor ve maaşından fedakarlık yapmak zorunda kalacak.
Talisca taraftarın üstünü çizdiği futbolcu. Oynadığı futbolla kesmiyor. Penaltı dahi atmasını istemiyorlar. Taraftar nezdinde düşünceler bunlar. Ben de katılıyorum. O eski Talisca'dan eser yok şimdi. Ve güven kazanması lazım. Güven kazanabilmesi adına da yaptığının çok daha fazlasını yapması lazım. Şu an Fenerbahçeliler ona güvenmiyor. Tedesco da zorunluluktan oynatıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani çok memnun olduğundan dolayı değil. Sizin beğenmediğinizi teknik direktör niye beğensin? Gereğini yapar başka ama yapmıyor. Mevcut kadroda sakatlardır, şunlardır, bunlardır, formsuzlardır derken gibi gelinen Fenerbahçe noktası da tam da bu. Ve Fenerbahçe Avrupa'da ses getirecek isim için girişimini yaptı. Transferde konuşacağız. Fakat başka şeyler de var. Onları da aktarayım. Bugün de maç var. Uzun da sürmesin. Bakın Kozlowski ve Wendel ve artı Batrakov isimleri Fenerbahçe'nin önceliğini almış durumda. Devre arası John Duran'dan çıkacak sözleşmesini feshetmek istiyorlar. Doğru karar. Sakatlanındı, geri gelecek, ne zaman gelecek belli değil. O maç, şu maç, bu maç toparlanacak. Açığını kapatacak da o lig kaçmış olur. Antep Kozlowski için 10 milyon euro istiyor. Fenerbahçe verir mi? Bu rakam şimdi Galatasaray'da ilgi gösterdiğinden dolayı kızışma olabilir. Lokomotiv Moskova ise 20 yaşındaki 10 numarası Alexey Batagov için 20 milyon euro istiyor. Ve 10 numara diyorum ama merkez orta sahada oynayabiliyor. Yılın futbolcusu olmaya aday. Sözleşmesi 2029 yılında sona erecek. 12 maçta 10 gol 3 asistle oynayan 20 yaşındaki pırıl pırıl bir futbolcu. Yani ligin en iyi futbolcusu seçilmeye aday. Şimdiden aday gösteriliyor. Çünkü istatistikleri başına almış gidiyor. Wendel ise Zenit'te forma giyen Brezilyalı futbolcu. Merkez orta saha oynuyor. Ön libero'da oynuyor. Bunu da belirteyim. Yan mevki her futbolcunun yan mevkisi olur ya. Zenit onu 2020-21 sezonda Sporting Lisbon'dan 20 milyon euroya almıştı. Şu andaki güncel piyasa değeri 18 milyon euro. Sözleşmesi 2028 yılında sona erecek. Fenerbahçe'nin ilgisi olduğunu servis ettikleri için aktarıyorum. İyi futbolcu mu? Son durumuna bakmadım. Önceki sezon gözüme girmişti. Daha iki sezon öncesine kadar takip ettiğim futbolculardan biriydi. Ama ben daha çok Batagov üzerinde duruyorum. Szymański gitmek istiyor. Birçok oyuncu da gitmek istiyor. Fenerbahçe'de yoklar, milli takımda varlar ve milli takımdaki istatistiklerine de güvenerek, o performansına güvenerek menajerlerinden kulüp bulmasını isteyen futbolculardan oldu. Niye? Çünkü oradaki piyasasını değerlendirmek istiyor. Fenerbahçe'de de olmadığını, tepki aldığını veya sistemin ona uymadığını söyleyebiliriz. Siz Szymański'den oyunu iki türlü oynamasını bekliyorsanız hayal kurmuş olursunuz. Olmaz arkadaşlar, yapamaz. Aynı şekilde Talisca. Ya son toplarda topa vuracak dermanı kalmamış futbolcu. Eline düşen toplara dahi Güçlükle vuruyor. Şimdi ondan hem kaleye inmesini hem de savunma yapmasını bekleyeceksiniz. Kesinlikle olmaz. Ama Talisca için bir durum söz konusu oldu. Acaba devre arası takas olayı gerçekleşir mi? Sonrasını araştırdım ve mümkün olmadığını gördüm. Niye derseniz iddialara göre, yurtdışı basının iddiasına göre Fenerbahçe santrafor olarak Memphis Depay'ı istiyormuş. Memphis Depay da oynadığı Brezilya ekibiyle sezon sonu sözleşmesi bitecek ve Talisca'nın da Fenerbahçeli olan sözleşmesi bitecek. Neredeyse aynı maaşı alıyorlar. 11.3 milyon euro Memphis Depay alıyor ve ona yakın maaşı da Talisca alıyor. Peki Memphis Depay'ın oynadığı takımın mali durumu nasıl? Oldukça kötü. Memphis Depay'a maaşını sadece 330 binini ödüyor. Geri kalanını ise sponsorlar eşliğinde ödüyorlar. Ve futbolcu da habire aşağı doğru iniyor arkadaşlar. 17 maç, 4 gol, 3 asistle oynamış. Ya eski halinden eser yok şimdi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Birbirini amorti eder mi? Bana kalırsa etmez. Evet, Talisca da gitmek istiyor ve olmadı. Türkiye'de olmadı. İlk etapta olmuştu ama artık onda başka şeyler var arkadaşlar. Başka şeyler arıyorum. Anladığım kadarıyla kendine bakmıyor veya kafasını Fenerbahçe'ye vermiyor. Kozlowski nasıl olur? Kozlowski yurt içindeki ideal isimlerden biri. Saç beyazlatır mı? Öyle düşünüyorum. Antep'in en değerli futbolcusu. Bir 10 numara bence denenmeli ama 10 milyon euro verilir mi? Bunu size sormak istiyorum. Ve bugünkü karşılaşmada beklediğim 11'de açıklayayım. Kalede Tarık ki Ederson niye yok? Bu soruyu soruyorum. Acaba sakat mı? Acaba para sıkıntısı mı var? Flash transfer olarak gelmiş, sakatlıktan kafasını kaldıramıyor. Biz en azından böyle biliyoruz ama gerçek bu mu? Tam anlamıyla açıklayan da yok, bilen yok daha doğrusu. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Kulüpten yapılan açıklamaya bakarsanız sakatlığı bulunuyor ama bize geçiyor mu? Geçmiyor. Sakat sakat mı transfer edildi? Yoksa burada mı sakatlandı? Yoksa başka şeyler mi var? Bana kalırsa başka şeyler var gibi. Hani kötü niyetli olarak düşündüğümden dolayı aktarıyorum. Beklediğim 11 kalede Tarık ki kesinlikle onu <laughs> aratmıyor gibi. Ve Samedo ki Tarık bu arada Fenerbahçe'yi ipten alan en iyi oyuncusu. Bunu da söyleyeyim. Samedo, Oosterwolde, Skriniar, Archie Brown, İsmail Alvarez, Asensio, Nene, El-Nesri ve Kerem 11'ini bekliyorum. Fakat bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Fenerbahçe bu Alexey Batragov'u alırsa müthiş iş yapmış olur. Fakat o da sadece oyunun ofansif tarafında var. Yani birebirlerde iyi ama savunma kısmında zayıf olan futbolcu. Çok genç olduğu için bu kadar bilgi toparlayabildim. Olduğu takdirde Ferdi Kadıoğlu'nda ve Kim Min-jae'yi de kiralamak istiyorlar ama şöyle söyleyeyim, Kim Min-jae'nin maaşı 12 milyon euro ve 11'de gören futbolcu değil. Bu sezon genelinde %44 oranda 11, 45 oranda da Oyunda kalma süresi var. Ve Fenerbahçe'nin ona ne kadar ihtiyacı varsa onun da paraya ihtiyacı var. Çünkü futbolcu para için oynar ve bu rakamdan aşağı düşerek geleceğini de düşünmüyorum. Skriniar'a veriyoruz, ona da verebiliriz diye düşünürlerse transfer mümkün olur ama devre arası için düşünülen isimlerden biri, en azından masada olan isimlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Ben Memphis Depay takasına veya parasına, transferine Fenerbahçe'nin gireceğini düşünmüyorum ama çok ciddi şekilde Sörloth'u istediklerini biliyorum. Sörloth'u ikna edebildikleri takdirde parası puluna bakılmaksızın transfer edecekler ve aynı şekilde Vlahovic'le de ilgileniyorlar ama Sörloth daha önünde yer alıyor. Tedesco mu? Tedesco ile devre arasına kadar şu an için, şu anki karar devre arasına kadar gidecekler. Oldu oldu, olmadı. Onlar da yola ayrılacak. Fakat birileri Emre Belözoğlu'nu pazarlamaya çalışıyor. Bu bilgiyi de aktarayım. Fakat şu andaki karmaşıklığı ortadan kaldırabilmek adına Fenerbahçe Tedesco ile yoluna devam edip rahatlattıktan sonra ki birçok noktaya da giriş yapıldı. Kademe kademe de gidiyorlar. Özellikle Samandıra'dan başlayan ve kadro dışı bırakılan futbolcuların dışında daha farklı gelişmeler de olacak. Daha çok kişi görevinden alınacak ama devre arası A takım nezdinde yapılacak olan transferle bir hayli kıymetliyken gelecek olan oyuncular da önemli olacak diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.